Herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir bebek tarifi paylaşacağım. Henüz ismini koymadım. Tabii ki bitince bir ismi olacak. Şimdilik ayağıyla başlayalım. İpim yine Nako Pırlanta, ten rengi 102.84, tığım 3 numara 1.70 milim. Başlayabilirim. 5 zincirle başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şuradan yandan batarak başlıyorum örmeye. 1, 2 ve 3 sık iğne yapıyorum. Sonda bir tane ilmeğim kaldı. Ona da aynı ilmeğin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. Dönebilmek için. Bakın şu tarafa döndük. Buradan da 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2 ve 3. Elimizde 9 tane sık iğne oldu. Bu sırada bir artırma yapıyorum. Yani bir ilmeğin içine 2 tane batıyorum. Yandan 2 tane sık iğne örüyorum. Ve burada 3 defa artırma yapıyorum. Yani bir ilmeğin içine 2 tane batarak sık iğne yapıyorum. Birinci artırma, ikinci artırma ve üçüncü artırma. Buradan yan taraftan bir tane sık iğne örüyorum. Bakın 2 tane ilmeğimiz kaldı örmemiz gereken. Onlara da artırma yapıyorum. Yani ikişer tane sık iğne yapıyorum bir deliğin içine. Bu sıramda 15 tane sık iğnem oldu. Devam ediyorum. Bir sık iğneyi tek örüyorum. Yanındaki ilmeğin içine 2 tane batıyorum. Yani artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artır. Buradan 2 tane sık iğne örüyorum. Ve şu köşede yine 3 defa artırma yapacağız. Bir sık iğne, bir artır 1, bir sık iğne, bir artır 2, bir sık iğne, bir artır 3. Burada bir tane sık iğne örüyorum yine aradan. Bu kez 2 defa artırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir artır ve yine bir sık iğne, bir artır. Elimde 21 tane sık iğnem oldu. Devam ediyoruz. Bu sıramız son artırmamız. 1, 2 sık iğne, bir artır. Yanına 2 tane sık iğne düz.
Düz dediğim ilmeklerin içine birer tane batmak demek. Burada yine 2 sık iğne ve bir artır yapıyorum. 1, 2 sık iğne, bir artır, 1, 2 sık iğne ve bir artır. Burada arada bir tane sık iğnemi düz örüyorum. Ve yine 2 sık iğne bir artır yapıyorum 2 defa.
Bir ayı değil, kocaman bir fil.
Yani işin mantığını anlamak önemli. Başta bir tane artırma yapıyorum. Orta kısımda 3 tane ve sonda da 2 tane yapıyorum. Yani iki tarafta da 3'er defa artırma yapmış oluyoruz. Şimdi elimizde 27 sık iğne var. Bu 27 sık iğne ile 7 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Yani bütün ilmeklere birer tane batarak 7 sıra boyunca dolanalım ve gelelim. 7 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde 27 sık iğne ile ördüm. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Ve şuradan 13 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Burada yine bir zincir çekiyorum. Yine döndürüyorum örgümü. Şu ilkine değil, ikinciden batarak örüyorum. 12 tane sık iğne yapacağım burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yine bir zincir çektim, geri döndüm. Şu ilk ilmeğimin içine batmıyorum. İkinciden batarak 11 sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Tekrar bir zincir çekip geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmüyorum. İkinciden devam ediyorum. 10 sık iğne öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir zincir çekip geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmüyorum. İkinciden batıyorum. 9 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir zincir çektim. Yine geri döndüm. Şurada ilk ilmeğimi atlıyorum. Buradan 8 sık iğne örüyorum. Ve bu sıramızda dönmeyeceğiz artık. Düz öreceğiz. Evet, şuradan artık aşağı doğru ineceğiz. Nasıl batacağız? Şuradan başlıyoruz. 1, şu araya batıyorum. 2, araya batıyorum. 3, 4, 5, şu noktaya da batıyorum. Şuraya batmışız ama yine batıyorum. Bu 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 ve 33 tane sık iğnem oldu. Şu şekilde ayak kısmının bir kısmını oluşturduk. Burada yer belirleyici koyun, ip ya da ne koyuyorsanız. 5 sık iğne, bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne. Eksiltmeyi ben şu şekilde yapıyorum. Bir buradan, bir buradan, dışlardan alarak. Siz nasıl biliyorsanız öyle yapın. Benim bu yaptığım gizli eksiltme oluyor. Buradan 12 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sık iğne yaptım ve burada da bir eksiltme yapıyorum. Buradan 3 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 sık iğne, tekrar bir eksiltme. Buradan da
Kocayım, peynir de lütfen.
2. Evet, burada da 4 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. 2, 3, 4 sık iğne ve bir eksilt. Elimizde şu an 29 tane sık iğne var. Devam ediyoruz. Şimdi buradan 4 sık iğne bir eksilt yapacağım. 1, 2, 3, 4 sık iğne bir eksilt. Buradan 11 sık iğne bir eksilt yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve buradan bir eksiltme yapıyorum. Burada 2 sık iğne bir eksiltimiz olacak. İlmek mi atladım? Evet. 1, 2 sık iğne, bir eksilt ve burada da 3 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. 1, 2, 3 sık iğne, bir eksilt. Elimizde 25 tane sık iğne kaldı bu sırada. Eksiltmeye devam ediyorum. Buradan 3 sık iğne, bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne, 3 sık iğne ördük. 2, 3. Burada bir eksiltme yapıyorum. 10 sık iğne öreceğim. Yine bir eksiltme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sık iğne, bir eksilt. Şu burada bir tane sık iğne örüyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Dakika. Atladım mı yine? Evet, şu köşeleri hep atlıyorum. Bir sık iğne, bir eksilt. Burada da iki sık iğne, bir eksilt. Elimde 21 tane sık iğnem kaldı. Evet, dediğim gibi elimizde 21 sık iğnemiz var. Şimdi bu son sıkı eksiltmemiz. 2 sık iğne, bir eksilt. Ay, 2 sık iğne, bir eksilt. Evet. Doğru söyledim. 4 sık iğne, bir eksilt yapıyorum. 1, 2, 3, 4 sık iğne, Bir eksilt, tekrar 1, 2, 3, 4 sık iğne, bir eksilt ve buradan da 2, 3, 4, 5 sık iğne. Elimizde 18 tane sık iğnemiz var. Şimdi buradan şu şekilde 4 sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve ilmek kaydırma yapacağız. İlmek kaydırmayı şu şekilde yapıyoruz. Battım, ipimi içinden geçirdim. 1, battım, ipimi içinden geçirdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Anne Nilay. Nilay. Anne Nilay.
Burada da 5 tane sık iğnemiz var. Onu da düz bir şekilde örüyoruz. Bakalım. Evet. Şimdi elimizde 18 tane sık iğnemiz var. Bu 18 sık iğne ile 25 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Ama önce şu şekilde plastik kestim ayağın içine. Onu yerleştiriyorum. Yoğurt kabı, peynir kabı, çikolata kabı, ne isterseniz kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde içinde dolduralım. Sonra 25 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde bacak kısmını örelim. Bu bizim sol bacağımız, ilk ördüğümüz. Ondan ipi koparalım. Sağ bacağımızdan ipi koparmayalım. Gövdeyle devam edeceğiz. Bacakların son hali bu şekilde. Diğer gövdenin parçalarıyla devam edeceğiz.